Dur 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 Fatih. Dur baba dur. Çocuğu versin. Ablayı alacağız ondan sonra.
Abla önce çocuğu ver.
Fatih. Orada tek başına alabilir misin? Ben de şuraya ineyim mi?
Geç inme, ben geleceğim abi.
Hadi, ama bak kayarsın orada ha.
Dur ışık ışık yap, ışık ışık.
Sen bana ışık tut.
Tamam tamam.
Tamam babacığım hadi. Haydi. Haydi Allah'ın izniyle hadi bakayım. Maşallah subhan.
Hadi hadi benim prensesim hadi.
Maşallah. Aferin sana kızıma. Maşallah kızıma maşallah.
Oy oy oy.
Kafasına bak bir dur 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 dur.
Kafasına dikkat et dur.
Baret boşta baret var mı?
Al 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 al.
Bekle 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 dur.
Al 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 al.
Bekle.
Ablaya da veririz dur. Al.
Tamam, ikisini de gönder abi.
Al şunu.
Abi o çocuğun kafasına sığmaz ama.
Koru en azından, muhafaza edebilir misin?
Bir saniye tutsana şunu Eyüp.
Elini kafasına tut Fatih.
Eyüp'üm tut şunu. Fatih bekle geliyor.
Al Adem dur, ben oraya geçeyim ya abi. Tamam dur abim dur.
Beyler ışık da yapalım yandan.
Beyler bak buradan buradan video alın video gelin.
Murat ben de geleyim oraya o zaman. Ben de alayım bunu.
Dur sen şurada dur.
Tamam.
Gel.
Tamam.
Fatih.
Kumandan dikkat et inlersin de.
Tamam.
Sen şimdi buraya baba buraya kadar getir.
Tut baba sen şunu da.
Getir bana çocuğu buraya kadar.
Kafasına dikkat edin çocuğuna. Çocuğun kafasına dikkat edin.
Korkma korkma korkma. Kork. Tamam abla sen de ki
Kumandan baret geldi.
Tamam tamam olsun şimdi tamam.
korkma kızım de abla korkma kızım de. Bade.
Gel kızım benim gel.
Kızım ama olmaz.
Hadi gel kızım.
Biz seni alacağız kızım burada kalmaz bak burası, burası karanlık bak olmaz kızım. Hadi bakayım hadi kızım.
Seni buradan çıkaracağım. Önce seni alacağım sonra.
Hadi benim güzel kızım hadi gel.
Tabii anneyi de alalım kızım tamam mı? Hadi Bade gel güzelim.
Tamam bekliyoruz. Şu an şey yapalım.
Hadi kızım benim aferin kızım.
Arkadaşlar ambulansla ilgili bir gelişme var mı ambulans?
Ambulansla ilgili gelişme var mı?
Hadi Badeciğim aferin kızıma. Ağlasın. Ağlasın Fatih.
Ağlasın ağlasın Fatih al ağlasın.
Ağlasın al. Ağlasın al. Kafaya dikkat et.
Kafasına dikkat et kafasına.
Dur. Ey kafayı getir gel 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 gel.
Hadi ya Allah bismillah.
Hadi gel benim kızım gel.
Yok kızım yok. Gel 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 gel. Kafası bende gel.
Gel benim kuzum benim gel.
Gel şuraya kadar. Fatih dur şimdi orada baba.
Oy kafasına dikkat et.
Baba dur orada abi. Geliyor musun? Ben geliyorum. Bırak. Gel. Tuttum sen sen çık sen çık sen çık sen çık tutuyorum seni.
Fatih, Fatih hacı gel. Fatih kafana dikkat et.
Kafaya dikkat et. Ben seni tutuyorum.
Kafana dikkat et.
Kafaya demirlere dikkat. Demirlere dikkat.
Tamam tamam. Ver benim kızım ver.
Evet.
Dur kafasına dikkat et.
Bade geliyor bak anne de geliyor. Hadi annesi gel.
Dur bismillah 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 bismillah.
Al ya Allah. Evet.
Oy
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
benim kurban olurum sana. Tamam tamam kızım benim dur.
Abla. Sen kalkabiliyor musun?
Dur benim kızım dur.
Tamam dur abla dur.
Dur benim kızım dur. Gel.
Kumandan ön taraftan verelim diyorlar.
Tamam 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 oradan arkadaşlar oradan. Dur kızım benim dur.
Tamam abi.
Arkadaşlar anneye anne dur kızım benim o. Tamam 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 gel.
Ayakları üşüyor abi, ayakları üşüyor abi.
Başvuruşum.
Tamam sen çocuğu bırak gel. Çocuğu verir misin?
Tamam ben geliyorum.
Bırak çocuğu gel.
Dur kızım benim. Geç.